Malatya ekonomide, gelişmişlikte sürekli geriye gidiyor. Tüm resmi hesaplamalar ışığında araştırma yapan yeminli mali müşavir ve ekonomist Mustafa Bahadır Altaş'a sorduk.
Doğunun batısı, batının doğusu, kültür, ilim, bilim, sanayi, ticaret şehri dediğimiz şehrimiz hiç de öyle değilmiş. Devletin verdiği rakamlar Malatya'nın seksen il arasında altmışıncı sırada olduğunu söylüyor. Mali Müşavir Ekonomist Bahadır Altaş, yirmi yıldır bir arpa boyu yol alamadık diyor.
Mustafa Bahadır Altaş'la birlikteyiz. Yeminli mali müşavir ve ekonomist kendileri.
yirmi yılda biz bir arpa boyu yol alamadığımız gibi bulunduğumuz konumu da muhafaza edememişiz. Başka bir ifadeyle Malatya olarak biz katma değer yaratamamışız. Buna kamu yatırımları da dahil.
Verilerle, hesaplamalarla ve rakamlarla gerçek durumumuzu ortaya koyan Bahadır Altaş, Malatya maalesef hem dünyanın hem de Türkiye'nin gerisinde kaldı diyor.
Peki bunda etki nedir diye soracak olursanız tabii ki iki bin dört yılından bugüne kadar Malatya'da hiçbir bir gelişme olmadı. Tabii ki gelişme oldu. Ama e, bunu tek Malatya ölçeğine bakmamak gerekiyor. Malatya ile birlikte Türkiye değişti, dünya değişti. Evet. Ama Malatya'nın değişim hızı veya gelişim hızı Türkiye ve dünyanın gerisinde kalmış diyebiliriz.
Dünya kayısısını üreten bu şehirde iki buçuk milyar dolarlık bir pastadan yüzde yirmi pay alıyorsa bu acı bir durum. Altaş, eğer Malatya kayısıdan istenildiği gibi yararlanırsa İsviçre olur dedi.
Kayısının dünya piyasasındaki değeri iki buçuk milyar doların üzerinde olduğunu biliyoruz. Hı hı. Ama sizin de belirttiğiniz gibi bizim yıllık ihracatımız üç yüz elli dört yüz milyon dolarlarda seyrediyor. Yani demek ki kayısıdan el, istenilen değeri elde edemiyoruz. Öncelikle kayısının şimdiki mamul hale getirilmeden satışı ile ilgili bir şeyimiz var. Yani bir açığımız var. Bunu bir kapatmamız gerekiyor. Yani dünya pazarındaki bu iki buçuk milyar doların üzerindeki paydan alabilmemiz için. Ama dediğim gibi biraz evvel saydım işte tarımın payı yüzde on, tarım ve hayvancılık, işte imalat sanayi, eğitim, sağlık, bunların hepsinin hesaplanması var. Sizin söylediğiniz gibi eğer kayısıyı bundan çıkarttığımız zaman biz belki de o zaman altmışıncı sırada değil, belki de seksen altıncı sırada yer alacağız.
Malatya Milletvekili Ahmet Çakır'ın mecliste organize sanayi bölgesinde yatırım için bekleyen yatırımcılar var açıklamasına da değinen Bahadır Altaş, buna çözüm bulamamak üzücü dedi.
Ahmet Çakır dün mecliste bir açıklama yapmış. Yaptığı açıklamada üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde yüzlerce iş insanı yatırım yapmak için bekliyormuş sırada.
Bunun için ne söyleyeceksiniz?
Evet, e, haberi ben de okudum. E, yani yatırımcının sıra beklemesi Malatya için güzel. Yani bundan memnun olmamız gerekir. Ama Malatya'nın buna cevap verememesi de Malatya adına üzücü. En çok üzücü olan yanı da on yıl Malatya'da belediye başkanlığı yapmış bir insanın, yatırım bir insanın yatırımcıların bu ihtiyacına cevap verememesini mecliste dile getirmesidir. Bu da Malatya adına üzücüdür. Evet, yatırımcılar hakikaten yatırım yapmak için sıra bekliyor. Ama bunu çözmek de yerel yöneticilerin görevi. Dolayısıyla bunlar bunu bir meziyet değil, bir üzüntü olarak belirtmeleri gerekir diye düşünüyorum.